Şimdi arkadaşlar EBOB ve EKOK'un ilgilendiren bazı özellikler var. Bazı özellikleri var. Sorularda karşımıza çıkabilen bir bölüm burası. Birinci özellik şu. A ve B'nin EBOB ya da EKOK'unu alıyor olalım. A ve B doğal sayı olsun. Ve A büyüktür B olsun. A B'den büyük. O takdirde diyor ki arkadaşlar bize EBOB AB, yani A ile B'nin EBOB'u küçük eşittir. EBOB'u küçük eşittir B'ye. B küçüktür A, zaten onu biliyorduk. EBOB AB küçük eşit B küçüktür A. O da küçük eşittir EKOK AB. Yani EKOK'ları da bu sayılardan büyük oluyormuş ya da en büyük olana eşit de olabilir. Yani ne demek? Mesela 10 ve 20 sayılarını ele alalım. 10 ve 20 sayılarını ele aldığımızda EBOB'lar arkadaşlar her ikisini de bölebilecek en büyük sayı 10 olduğu için EBOB mesela en küçük sayı eşit oluyor değil mi? Birbirinin katı olduğundan dolayı. Aynı durumda EKOK da yine bu ikisinin ortak katı 20 olduğu için EKOK'lar da 20'dir mesela. Birbirinin katı olduğu için EKOK'u büyük olan sayı, EBOB'u küçük olan sayı diye de düşünebilirsiniz. Ancak 12 ve 8 sayılarını alalım. 12 ve 8'in EBOB'u bu iki sayıdan küçük olacak değil mi? Kat olmadığı için bu sayılar bu iki sayıdan küçük olacak. Yani 8 ve 12'yi bölebilecek sayı 4. En büyük 4. Yani EBOB'ları 4 küçüktür 8 küçüktür 12. B ve A gibi düşünün. Küçüktür. Bu iki sayının ortak katı ise nedir? 24'tür. O zaman küçüktür 24 şeklinde de düşünebiliriz. Özellik 2. İkinci özelliğimiz A ve B eğer ki aralarında asal sayı ise arkadaşlar. A ve B aralarında asal sayı ise. Nedir aralarında asal olmak? Birden başka ortak böleni olmayacak. Mesela 15 ve 16. Ardışık olan sayılar aralarında asal oluyor değil mi? Birden başka ortak böleni olmayacak. Ya da 7 ve 4. Bunlar aralarında asal sayılardır.
Aralarında asal olan sayıların en büyük ortak bölenleri, yani bölen diyor. Biz aralarında asalda zaten tanımlıyoruz ki birden başka ortak böleni yoktur. O zaman en büyük ortak bölen dolayısıyla direktmen 1 oluyor. Aralarında asalsa iki sayı, EBOB'ları direkt 1'dir. Zaten aralarında asal demek birden başka ortak böleni yoktur demek. Ekokları ise arkadaşlar, ekokları eşittir direkt bu sayıların çarpımı. Bu sayıların çarpımı direkt ekoklarını veriyor. Aralarında asal ise. Yani 4 ve 7 aralarında asal. Ekokunu hiç düşünmeye bile gerek yok. 28'dir. 15 ve 16. Ekokunu hiç düşünmeye bile gerek yok. Direkt 15 çarpı 16 eşittir 240 diyebilirsiniz. Üçüncü özelliğimize geçtiğimiz zaman bu iki özelliği iyi anladıysak üçüncü özelliği de çok rahat anlayacağız arkadaşlar. Üçüncü özelliğimizde herhangi A ve B doğal sayısı için geçerli. Yani aralarında asal olması şart değil. Bu iki doğal sayının EBOB'larının ekokları ile çarpımı. Bu iki doğal sayının EBOB'larının ekokları ile çarpımı her zaman arkadaşlar A ile B'nin çarpımına eşittir. Bu kural her zaman geçerli. Yani bütün sayılar için EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı kendilerinin çarpımına eşittir. Örneğin 10 ve 12. EBOB'u kaçtır? 2'dir. Ekoku kaçtır? 60'tır değil mi? Dolayısıyla 10 ve 12'nin çarpımı 120. EBOB'u 2, ekoku 60, çarptım 120. Bakın geçerli oldu. Bu da her doğal sayı için EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı kendilerinin çarpımına eşit olur.